Bin abone lan! Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bin abone olduk. Bu videoyu tamamen montajsız bir şekilde atacağım sizlere. Dilim sürçerse, bir şeyler olursa affola. Bir önceki video, bir önceki çektiğim gibi bir video gelmeyecek bu arada. Her neyse. Bugün ayın on sekizi Perşembe günü. on sekiz Haziran bu arada, daha geç izleyecekler için. Onun dışında bu hafta sonu üniversite, bu hafta sonu liseye giriş sınavı var. Ertesi hafta sonu üniversiteye giriş sınavı var. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. bin aboneye özel bir video gelmeyecek tabii ki. Benim yaptığım bir şey yok. Sadece soru cevap videoları çekiyorum. Yani bin aboneyiz. Teşekkürler hepinize. Şimdi sorularınızı yanıtlayacak olursak hemen hızlı bir şekilde sorularınızı yanıtlayalım. Belki üniversite sınavına yönelik sorular olan vardır. Bir buçuk hafta öncesinden en azından cevaplamış olalım diye geldim buraya. Hemen bin abone olur olmaz tak video çekmeye başlıyorum. Selimcan Akpınar demiş ki ben buna şaşırmıştım. Beykent Üniversitesi yirmi üç yıllık eğitim tecrübesiyle Türkiye'nin seçkin vakıf üniversitelerinden birisidir. Acaba orada bir öğretim üyesi mi, öğretim görevlisi mi bilmiyorum ama Selimcan Akpınar böyle savunmuş. Yani Beykent aslında o kadar da iyi bir üniversite değil. Vakıf üniversiteleri arasında da o kadar iyi bir üniversite değil. Serhat Erdoğan demiş, sence bilgisayar mühendisliğini İngilizce olarak okumak nasıl bir fikir? Hiç İngilizcesi olmayanlar için demiş. Zaten hiç İngilizcen yoksa en başta hazırlık alacaksın bir yıl. İngilizce olacak her şekilde. O yüzden sorun değil. Eğer sen İngilizce dilini öğrenmeyi gerçekten istiyorsan İngilizce okuman tabii ki daha iyi. Ama gidip de beş yılda hazırlıkla beraber beş yılda bitireceğim bölümü yedi sekiz yılda bitireceksen bir daha düşün. Onur Gören demiş ki yurt dışındaki üniversiteler bilgisayar mühendisliklerini neye göre alıyor? Ben bu soruyu cevaplamış mıydım, cevaplamamış mıydım hatırlamıyorum ama neyse cevaplayalım. Her üniversitenin kendi politikası var, her üniversitenin kendi sınavı var. Yurt dışında Amerika için konuşuyorum, Avrupa hakkında pek bir bilgim yok ama onlarda da öyle diyebiliyorum. Özellikle yurt dışından gelen öğrenciler için zaten ayrıca bir sınav yapıyorlar mecburen. Onlarda herhangi bir üniversite giriş sınavı yok. Oğuz Korkmaz demiş ki abi sence bilgisayar mühendisliğini kötü bir üniversitede okusam bile iş bulabilir miyiz demiş. Tabii ki iş bulabilirsin. Her zaman söylüyorum. Kendini geliştirmenle alakalı. Belki Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gibi görüldüğü zaman vay bu adam Boğaziçi'nde okumuş hemen bunu alalım. Ya da Koç'ta okuduğu zaman bu adam Koç'ta okumuş bunu öncelik verelim diyebiliyorlar. Ama o adamlar okul hayatı boyunca hiçbir şey yapmayıp sadece okula gidip geldikleri için ve sınavlara girip çıktıkları için sadece onlar değil de belki de sen kazanan olacaksın. Kendini geliştirirsen. Yiğit Emre Türkkan bildirimi gördüm koştum gelmiş geldim özlettim kendimi demiş. Eyvallah. Agresif bir video olmuş ama bu tarzı da beğendim demiş. Bir önceki videom için konuşuyor. O, o videomda da böyle biraz aksiyon olsun dedim hayatımızda. Öyle o yüzden öyle bir video çektim. Vostok bir benim sizler için aslında sıkça sorulan sorular S S demiş. Sıkça sorulan sorular S S S.
Yazılım mı bilgisayar mı soruları soruluyor. İngilizce şartlı soruları soruluyor. Üniversite, üniversitelerin iyi olup olmadığını anlamak isteyen ders programlarına baksın. Bilgisayar kavramları diye bir kanal var. Orada yazıyor nasıl iyi mi kötü mü diye karar vereceğiniz. Artık ben bezdim şu sorulardan yeter demiş. Eyvallah Vostok bir. Doğru söylüyor. Bilgisayar Kavramları adlı kanal çok iyi. Doktor Sadi Evren Şeker hocamız var orada. Gidin bir o kanala bir göz atın. Full bilgisayar mühendisliği ile alakalı şeyler var. Hobur Malo demiş ki abi nasıl bilgisayar mühendisi olurum? Okuyarak olursun, araştırarak olursun arkadaşlar. Batu Temiman demiş ki kes lan şişko demiş. Bu benim yurt arkadaşım. Selam olsun. Yekta Yılmaz demiş ki abi Joker sen misin? Bak bana, ben Joker'in ta kendisiyim. Taner Kalaner demiş ki kimse Enes Yıldırım, hiçbir fikrim yok. Cem T demiş ki dostum teşekkür ederim cevapladığın için tüm sorularımı, çok yanlış yazmışım. Dostum teşekkür ederim tüm sorularımı cevapladığım için. Tüm sorularıma cevap alamasam da yine de beni kayda alıp cevap vermişsin. Tekrar teşekkür ederim. Biraz sanırım bana kızgınsın. Sen de kusura bakma. Bu kadar kimseye eyvallahım yok, biptiğin gidin demene gerek yoktu. Not ortalamamı söylemiyorum lan demene ve seni mutlu etmek istemiyorum demene de gerek yoktu. Ben kendi adıma hiç iddialı bir söz söylemedim. Sadece meraktan sordum. Yine de seni kırdıysam veya alınmana sebep olduysam kusura bakma. Ben yine de seni izlemeye ve videolarına like atmaya devam edeceğim. Eleştirilere açık olman dileğiyle. Sen kralsın Cem'te. Eyvallah. Vostok bir tekrar yazmış, meslek hayatına katkısı bakımından özel ve devleti kıyaslayabilir misin? Devlet hakkında bir fikrin yoksa arkadaşlar vesaire Haliç Üniversitesi nasıl? Bu üniversiteden çıkan başarılı bir mühendisin sektörde yeri nedir demiş. Evet, güzel bir soru. Meslek hayatına katkısı bakımından özel veya devlet olmasının hiçbir katkısı yok bu arada. Eğer çok iyi bir üniversitede değilseniz, yani ne bileyim, genelde mühendislikte teknik üniversiteler ve Boğaziçi ve Koç vardır. Boğaziçi biraz daha mühendislik için değil aslında yönetici yetiştirmek amaçlı bir üniversite olduğundan dolayı Boğaziçi bir tık daha artık Türkiye'deki, yani Stanford gibi değil tabii ki de, Stanford'da yurt dışında genelde startup kurmaya meyilli olan insanları te- tercih ettiğinden dolayı söylüyorum. Boğaziçi gibi yerler genelde kendi, kendi startuplarını kuran öğrenciler yetiştiriyor. Bundan dolayı Boğaziçi pek olmasa da Koç ve teknik üniversiteler biraz el üstünde tutulur. Onun dışındaki devlet ve özel üniversiteler arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Ha, İstanbul okumanızı önerir miyim? İstanbul okumanız şu açıdan iyi. İstanbul'da birkaç tane etkinlikler oluyor. Ne bileyim Google, Microsoft, Oracle gibi büyük firmalar bile İstanbul'da etkinlik yapıyor. Böyle etkinliklere eğer gelip gidebilecekseniz hiçbir sıkıntı yok. Ama gelip gidemeyecekseniz İstanbul'da okumanız bir tık daha iyi olabilir tabii ki. Yani şu an söyleyeceğim şehirdekiler alınmasın da, hatta söylemeyeyim direkt, İstanbul dışındaki herhangi bir A şehri, büyük olmayan bir şehirde okuduğunuz zaman İstanbul'da okuduğunuz kadar ufkunuz açık olmayacaktır haliyle. Onun dışında özel veya devlet arasında hiçbir fark yok.
Ee, yani meslek hayatında sizi hiçbir şekilde etkilemiyor. Ben Haliç Üniversitesi'nden mezun oldum. Özel üniversite. Meslek hayatımda hiç kimse etkilenmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani yanımda iOS'çu vardı. Teknik üniversite mezunuydu. İTÜ, İTÜ mezunuydu. Hiçbir fark yok demek ki. O da aynı yerde benimle çalışıyor. Ben de aynı yerde onunla çalışıyorum. Demek ki özel üniversitenin veya teknik üniversitenin veya devlet üniversitesinin hiçbir farkı yok. Mehmet Yavuz Yolcu demiş ki senin iyisinler, iyi ki varsın, boş yarımlar demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Eren Yiğit, sen sakin ol, bazı seyirciler bilgi edinmek için değil, senin açlığını, açını bulmak için izliyor. Ahmetcan Turan demiş ki ulan adam zaten kendisi için çekiyor videoları, izlenmesi umurunda değil adamın. Bunu defalarca söylemesine rağmen yok o profiline baktım, yok orana baktım, yok burana baktım. Adam zaten eğlenmek için çekiyor videoları. Aynı zamanda kafasında soru olan arkadaşlarımıza yardımcı oluyor. Gerekli gereksiz eleştiri yaparak sürekli aynı soruları sorarak bezdirmeyin adamı demiş. Ahmetcan Turan sen de adamsın. Atacan Gürbüz, abi şu an bilgisayar mühendisliği birinci sınıfım, sence Türkiye'ye yazılım, Türkiye yazılım ve donanım konusunda ilerleyecek mi? İş imkanı artma olasılığı vesaire var mı? Şu an bildiğim kadarıyla Cumhurbaşkanlığı bin tane bilgisayar mühendisi yetiştirmek için genç aldı diye biliyorum. Benim kardeşim de oraya kayıt oldu hatta. Her ne kadar başarılı olur bilmiyorum ama Türkiye az da olsa bir yazılımın farkına varabilirse veya da vardırabilirsek, yani Türkiye'yi donanım kurtaramadı arkadaşlar. Gördünüz, ne bileyim Casper, Monster, Vestel gibi markalar, Türk Arçelik, Beko. Arçelik, Beko gene bir tık daha iyi, yüksek markalar, yurt dışında isimlerini duyurmuş markalar ama yani gördüğünüz kadarıyla zaten Türkiye özellikle bilgisayar donanımları konusunda, telefon donanımları konusunda pek bir şey başaramadı. O yüzden de yazılımın gücünü göstermemiz gerekiyor ve yani geçen günlerde de satışı yapılan Peak Games'te gördüğünüz gibi her ne kadar Peak Games bir nokta sekiz milyar doları neden hak etse de ben mutlu oldum açıkçası Türkiye'de böyle bir yazılım firmasının bir nokta sekiz milyar dolara satılmasını. Çünkü şu an Peak Games açık ara farkla Türk Hava Yolları'ndan bile daha değerli bir şirket oldu Türkiye'de. Bu güzel bir şey. Yazılım firması Türk Hava Yolları'ndan bile da kaç tane uçak var? Uçak kaç tane? Yani yazılım çok önemli. Yani şu, kendileri kaybeder eğer etmezlerse. Siz yazılımcı olun, onlar etmezse siz elbet eden bir yer bulursunuz. Salih Sarıbaşı demiş ki Haliç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumayı düşünüyorum. Memnun muydun? Sen eğitimini nasıl cevaplarsan sevinirim. Şimdi benim eğitimim nasıldı? Vallahi ben pek memnun değilim. Ben şu an kullandığım hiçbir şeyi okuldan öğrenmedim. Yani Kotlin kullanıyorum, Android kullanıyorum. <laughs> Okulla hiç alakam yoktu. Ki zaten derslerle de pek alakam yoktu. Şu an hocalarım izliyorsa hepsine selam olsun. Ki izlemiyorlar. Yani birkaç tane hoca haricinde diğer hocalarımız pek bir şey öğretmedi açıkçası. Yani fi tarihinden kalma şeyler öğrendik. Ondan dolayı yani pek önerir miyim? Ya, bana sorarsanız çoğu özel üniversite, hatta çoğu devlet üniversitede birbirinin aynısı.
Kaba tabir kullanacak olursak hepsi aynı bokun laciverti aslında baktığınız zaman. Çünkü hiçbir size oturup da gelin çocuklar Android yazmayı öğreniyoruz bugün. Gelin çocuklar işte Python yazmayı öğreniyoruz bugün. Python öğreten üniversiteler olmaya başladı ama Android yazmayı öğretmek bir tık farklı bir his. Yani farklı bir zorluğu vardır onun yüzde doksan öğretmek açısından. Okulda şöyle bir durum var. Okul size yazılımı öğretiyor. Yazılım öğrenmeyi öğretiyor aslında. Yazılımın nasıl şeyler olduğunu, yazılımla alakalı nerelere odaklanabileceğinizi gösteriyor. Siz eğer isterseniz, sizin hoşunuza giderse siz üstüne gidip devam ediyorsunuz. Kendinizi o alanda geliştiriyorsunuz. Hocalar da siz isterseniz yardımcı oluyor. Ahmet Şimşek abi bardak olmamış kış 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 demiş. O bir tane su bardağı koymuştum, ondan bahsetmiş. Şu an yok. Şu an olmuştur herhalde. Olduysa yaz. Ahmet Şimşek. Mikail Türk demiş ki abi hangi liseye gitmeliyim? İstediğin liseye git dostum. Anadolu, fen, meslek, meslekte hepsine gitme. Yani hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsan, gerçekten ne yapmak istiyorsan ona git. Stonks. Ben Almanya doğumluyum ama vatandaşlığım yok. İleride oranın vizesini daha kolay alabilir miyim? Ho, ho, çok da kolay alırsın. Bayağı kolay alırsın. Yani Almanya doğumlu Türkiye vizesini istiyorsun sanırım. Alırsın çok kolay bir şekilde Türkiye vizesini, neden alamıyorsun? Muhammed Ali müzik dinlerken sanki bir arka planda konuşuyor gibi oluyor demiş. Çok eski videolarında bir tanesine, kusura bakmasın. Ahmet Yasin Toksoy, abi seni izliyorum da proje proje diyorsun da ne bakımdan? Yani bir sürü proje derken ne bakımdan? Oyun mu yapalım, ne yapalım? Proje derken sadece oyun değil arkadaşlar. Mesela unutmazsa ben aşağıya Play Store linkimi koyayım. Mesela orada büyüklü küçüklü birkaç tane oyun da var. Birkaç tane uygulama da var. Mesela onlar Android için projeler. Ya da girdiğiniz web siteleri var ya sizin işte internette gezdiğiniz, ne bileyim ben Habertürk. Orası aslında web, bir web sitesi ve orası aslında bir proje. Oranın aslında backend'i var. Arka planını, e, veri tabanı kısmını yönetilen kısmı var. Backend kısmı. O da aslında ayrı bir proje. Önde gördüğünüz kısım ayrı bir proje. Öyle düşüneceksiniz. Yani illa oyunlar, illa üç boyutlu Crysis'ler, Call of Duty'ler falan öyle şeyler değil aslında baktığınız zaman. Proje dediğiniz zaman öğrendiğiniz bir dil var. Sanırım pek bilgin yok bilgisayar mühendisliği veya yazılım hakkında, bilmiyorum. Kusura bakmayın varsa da. Yani herhangi bir bildiğin bir dil hakkında projeleri geliştirmen derken atıyorum küçük bir hesap makinesi yazabilirsin Java biliyorsan ya da Python biliyorsan ya da herhangi başka bir dil biliyorsan. Küçük bir hesap makinesi yazabilirsin. Mesela bu projedir. Yani illa Play Store'a konulabilecek, illa milyonlara hitap edecek bir oyun olmasına gerek yok. Ya da bilgisayar mühendisliği okurken hocalarınız size arada proje verirler. Proje ödevleri. Bu proje ödevlerinde işte derler ki ya işte yıldızlardan böyle yıldız işaretleri var ya, o yıldızlardan böyle eşkenar dörtgen baklava deseni yapın der mesela. Ya da der ki üçgen yapın ya da der ki yuvarlak yapın der. Kodla ama. Yani tık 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 yazarak yapmayın. Bir kod yapın, bilgisayar otomatik olarak kendisi oluştursun o şekli der. Yani bu bir projedir. Basit bir proje de olsa bir projedir bu mesela. Ya da der ki işte birden bir milyona kadar olan sayılar arasından sadece tek sayıları alıp çift sayılarla çarpıp ondan sonra onun onda birini alıp ondan da sonra da onu öyle öyle yapıp şöyle şöyle yapan bir proje yapın dese bu da bir projedir. Bu da basit bir projedir mesela. Yani illa bir yerlerde yayınlanacak, bütün dünyaya Hitap edebilecek bir şeyler yapmanıza gerek yok. Sadece kendinizi geliştirmeniz için dediğim gibi basit basit şeyler yapın. Yani web sitesi yazmak mı istiyorsunuz? Frontendçi mi olacaksınız? Basit basit butonlar koyun, tekstler koyun, bilmem neler yapın falan. Böyle basit bir web sitesi görün karşınızda. Bu sizi daha da motive edecektir mesela. Ondan dolayı projeler yazın ve sizin gerçek hayatta kullanmanızı isteyecekleri için aslında proje yazın diyorum. Gerçek hayatta kullandığınız projeleriniz olursa iş başvurusuna gittiğiniz zaman ben bunu yazdım, ben şunu yazdım diye gösterirseniz adamlar şunu diyebilir. Bu adam kimseye ihtiyaç duymadan kendi kendine de basit de olsa projeler geliştirebiliyor. Bu adam daha sağlam adam, daha güvenilir, daha iyi bir adam derler yani. İbrahim Gümüş demiş ki bir sorum olacaktı, üniversite İngilizce okumak çok mu zor? Hocalar falan hep İngilizce mi konuşuyor? Siz Türkçe üniversiteleri mi önerirsiniz yoksa İngilizce mi demiş. Yani ben Türkçe okudum. İngilizce okur muydum? Okuyabilirdim tabii ki ama İngilizceyi yani nasıl diyeyim? Yani zaten bilgisayar mühendisliğinin çoğu yeri İngilizce. Yani benim bölümüm yüzde yüz Türkçe'de baktığınız zaman ama derslerin yarısı İngilizceydi. İster istemez. Çünkü bütün kaynaklar İngilizce neredeyse kullandığınız şeylerde. E böyle olunca da sadece hoca Türkçe konuşuyor. <laughs> Projenin içerisindeki her şey İngilizce falan oluyor böyle. Ya da anlatılan dersteki sunumların yarısı İngilizce oluyor. Ondan dolayı yani Türkçe İngilizce seçmeniz pek önemli değil demeyeceğim. Hocanın İngilizce konuşması tabii ki daha iyi. Günlük hayatta konuşma dilini algılamanız çok önemli bir şey aslında baktığınız zaman. Tabii yüzde yüz İngilizce olan bölümlerde tabii ki hocalar da İngilizce konuşuyor. Girdikleri anda merhaba çocuklar diyor. Ondan sonra başlıyor. Hi guys, welcome to my channel falan diye başlıyorlar. Mustafa Dağtekin demiş ki slime yemedik diye beş yüz aboneyi bulamadık <laughs> demiş. Bu benim bir repliğim. N on birde kaç para kazandım diye bir videom vardı. Oradan bir repliğim bu. bin abone olduk hala, yani slime yemedik, bin abone olduk iki yıl da olsa. Captain C S G O demiş ki bilgisayar mühendisliğinde masaüstü bilgisayar kullansak bize sorun yaratır mı? Okula sık sık götürdüğünüz oluyor mu bilgisayarları demiş. Şöyle ki okula çok sık götürdüğümüz oluyor muydu? Genelde olmuyordu. Çoğu dersimizde aşağıda laboratuvar vardı. Laboratuvar olduğu için bilgisayar laboratuvarları bu arada. Laboratuvar olduğu için laboratuvara götürüp laboratuvarda yazıyorduk, ediyorduk kendi kendimize. Hocalar bize söylüyordu zaten, bir sürü bilgisayar vardı. Birkaç tane derste sadece bize laptop lazım oluyordu. Bir de bazen arkadaşlar e, projeler yazdıkları zaman kendi bilgisayarlarında kalmasını istediği için U S B bellek getirmek yerine kendi laptoplarını getiriyorlardı. Sebebi bu değildi. yüzde doksan okuldaki hızlı kablolu internetle laboratuvara girip kablolu internet takıp torrentten ya da Steam'den döşüyorlardı böyle. Ondan dolayı getiriyorlardı onlar da bildiğim kadarıyla. En azından bizim üniversitemizde çok fazla şey olmadı. Gerek olmadı. Yani sizin de üniversitenizde gerek olacağını düşünmüyorum. Yani üniversiteden üniversitede değişecekti tabii ki. Kendi üniversitem için konuşuyorum. Ya da yani piyasadaki üniversitelerin yüzde elli beşi altmışı için konuşuyorum. Yani bir bilgisayar laboratuvarı da vardır herhalde değil mi?
O yüzden çoğu üniversitede gerek olmuyor diyebilirim sana. Tabii ki masaüstü toplama senin için daha iyi, daha ucuza, daha iyi özellikle bir bilgisayar toplarsın kendine. Oyununu da gömersin orada Valorant, Valorant. Her neyse. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. bin abone olduk. Önümüzdeki hedef iki bin abone. Nice hep beraber güzel videolara. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim bana abone olduğunuz için. Abone, şu an abone olanlara hoş geldiniz demek istiyorum. Önceden abone olanlara iyi ki varsınız demek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.